Musa YILDIZ, Çarşamba ayakkabısı imalatçısıyım. 1987 senesinde bu işe başladım. 87'den bugüne kadar işte 3-5 sene bir çıraklık dönemimiz geçti. Kalfalık dönemi, askerlik falan derken 2000 yılında bu işe başladım. Şunu söyleyeyim. Çarşamba ayakkabısını her adam giyemez. Giyen de başka bir ayakkabı giymez. Niye giymez? O kadar hoş bir şey vardır ki yani ne bileyim. Ben giydim kendim normalde. Kendim de giyiyorum zaten. Kendi imalatımız da var. Aynısının modellisi de var zaten bunun. Topuklarını çiğneyebiliyorsun istediğin zaman. İstediğin zaman gidecek olduğun zaman bir yere normal çekip giyebiliyorsun. Artı yumuşaktır. Çarşamba ayakkabısı yumuşaktır. Tek deridendir. Altında açma gibi veyahut da ne bileyim eskime gibi herhangi bir durum olmaz. Bırak çamura girsin, ahıra girsin, sanayide çalışsın, çıksın, musluğun altına girsin, yıkasın. Yıkadıktan sonra tertemiz, kuruduktan sonra boyasın, giysin, aynen ayakkabı. Ama bir model ayakkabı yapamaz. Çarşamba ayakkabısının özelliği bu. Yumuşak olması, topuğunun yüksek olması. Bunu da her adam giyemez. Topu niye yüksek? Bunun topunun yüksekliğinin çoğu da açıklamamıştır belki ama topu kalıbı itibariyle. Çünkü bunun topunu normalde alçak yapmış olsak, bunun topunu bu şekilde alçak yaparsak burun yukarı kalkıyor. Yukarı kalktığında bir şey yaramaz. Palyaço ayakkabısı gibi olur, bir şey yaramaz. Ama bu şekilde yaptığı zaman bütünlüyor. Arkayla ön bütünlemiş oluyor. Ha, bir nevi de kısa boylar biraz daha fazla tercih ediyor tabii, uzun top. Ha, külembe ayakkabısı tamam. Niye külembe ayakkabısı? Eskiden çarşambada çok vurdu kırdı olurmuş. Tamam, anlatıyorlar mesela büyüklerimiz. Bak Allah razı olsun. O zaman da çarşambada çarşamba ayakkabısı varmış ki zaten. Külembe ayakkabısı oradan geliyor. Neymiş adam vuruyormuş çarşambada İstanbul'da geziyormuş adam ayağında. O çarşambalı adam kork. Ayakkabının külembeyi olmaz. Yakışanıdır. İlk orijinal derken hepsi orijinal bunların. Hepsi çarşambada yapılan imalat çarşamba ayakkabısı ama ilk yapılan model bu. Ondan sonra demişler ki ya daha farklı bir şey olsun. Yani şimdiki yeni çıkan modeller gibi. Ondan sonra tutmuşlar kesik buruna dönmüşler. Biraz daha kesik. Ondan sonra da ya demişler ki bu çok sade oldu. Ya bir de bunun biraz daha modellisi olsun. Yine Allah razı olsun geçmiş günlerde bir abinin bir tanesi, yine artık ustalarımızdan bir tanesi demiş ki ya ben bunun kolundan oynayacağım. Ya farklı bir yerden bir model gördü demek ki. Modelde oynamış. Bunun düzünü de yapabiliyorsun. Sadesini de yapabiliyorsun. Biz ne yaptık? Biraz daha model verdik. Niye? Biraz da farklı olsun hani. Çarşamba ayakkabısının her çeşidini yapabilirim. Alçak topuğu da oluyor, sivri burun da oluyor, kesik burun da oluyor.
Bunu giyebilen herkes giyebilir. Tavsiye ederim. Ama ha bunu çarşamba ayakkabısını giyen adam takım elbiseyle giydiği zaman da yani harbiden doyamazsın. Giymeyi de doyamazsın. Ben yapmayı doyamadım, giymeyi de doyamam herhalde. Giyen de o şekilde olur. Yeni çırakların yetişmesini isterim. Çoğalmasını isterim ama bu şartlarda kesinlikle öyle bir durum olmaz. Niye olmaz? Bugün bir çırak almış olsan en kötü şartlarda 300-400 milyon lira, 500 milyon haftalık vereceksin. Senin ayda 2000 lira yapar. 2000 lira normal imalatçı kazanmıyor ki bugün ya. 2000 lira imalatçı kazanmıyor bugün. Bugün normalde bir çarşamba ayakkabısının fiyatı 130 lira. El emeğine baktığınız zaman da 130 lira bu ayakkabının değeri hiç değil. Hiç. Kesinlikle değil yani. 2000 yılında başladığımda 65 tane yakın bir imalatçımız vardı. Ama bugünün şartlarına göre de 10 tane imalatçı kaldık. Ha, her geçen gün de bitiyor. Ha, ne dedin? Çıraktan mevzu geldi. Yok yani yok. Bizim işin ilerisi yok. İlerisi yok. Yani doyurmuyor yani yetmiyor. Yetmiyor yani yetiremiyor. Ay şu işe doyabildin mi? Bak Allah inancını yani şunu samimiyetimle söyleyeyim. Orada Allah var. Ben bu işi harbiden doyamadım. Ben çünkü işimi severek yapıyorum. İşimi severek yapıyorum ama doyamadım. Harbiden güzel bir sanat. Ya sonuçta bu işler bitiyor. Bitmesin. Niye bitmesin? Yani bugün okullar açılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Ya bugün çıraklık eğitimi. Tamam meslek lisesi ama meslek lisesinde bir ayakkabıcılık bölümü olsun. Efendime söyleyeyim bir terzi bitmesin yani. Sonuçta niye hep biz dışarı bağımlı olmayalım? Ya üretici olalım, üretici. Bizim de Türkiye olarak, millet olarak takım olmamız gerekiyor. Birlik beraberlik içerisinde. Hem sanayide hem köyde her tarafta. Neden? Yurt dışına bağımlı olmayalım abi. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım imalatçılara hangi imalat olursa olsun güç kuvvet versin.